on birinci sınıf edebiyat birinci dönem ikinci gerçek yazılı sorularınız geldi gençlerim. Hala yazılısı devam eden öğrencilerim var. O yüzden ben de şöyle gerçek soruları atmaya devam edeyim istedim. Çok fazla istediniz. İşte geldi burada. Bu yazılı provasını yapacağız. Gerçek sorular bizzat zaten yorumlarınızı da topluluğa da paylaştım. Hocam aynısı çıktı. Birebir örnekler çıktı. yüz aldık diyorsunuz. Bizim sadece yazılılarda gerçek soru yakalama özelliğimiz yok biliyorsunuz ki. Ben bizzat bir sene sonra gireceğiniz üniversite sınavında da soru yakalıyorum. Aynısı çıkıyor. Yani kitaplarımda verdiğim örneklere kadar, kur-, kurduğum cümlelere kadar aynısı çıkıyor. O yüzden bu bizim için artık bir ritüel haline de geldi gençlerim. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Kanalımıza güveniyoruz, hocanıza güveniyorsunuz. Gamze, Gamze hocanız her zaman yanınızda ve arkanıza rahat bir şekilde yaslanıyorsunuz. Şimdi on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı sorularımız ama aynı zamanda kodlama da yapacağız. Biliyorsunuz ki bizim edebiyat cepte kodlama kartlarımız var. Ben şimdiden sınava hazırlanmanızı çok öneririm. Yani siz bir eşit ağırlık ya da bir sözel öğrencisiyseniz zaten bir sene sonra sınava gireceksiniz ve artık bu sınav sistemiyle yapılan son sınav, aslında maarif modeline geçmeden önceki sınav. O yüzden hemen şu kartları bir bitirin. Bir de aşağıya bir link bıraktım. O linkten mutlaka ne yapın gençlerim? Bir inceleyin. Yorumları o kadar güzel ki bu zamana kadar yüz binlerce öğrencinin masasında olan bir platform esasında bu. Çünkü çevirdiğiniz zaman kartı, kartların sahibine özel ne görüyorsunuz? Aynı zamanda bir Q R kod görüyorsunuz. Bu Q R kodu okuttuğunuzda sadece size özel kodlamalar, sadece size özel ne gelecek? Tahminlerimde gelmiş olacak. O yüzden mutlaka ama mutlaka masanızda bulunmasını öneriyorum. Edebiyat hocam ezber diyorsanız bu bir yanılgı. Korkuyorsanız bu bir yanılgı. Edebiyat cepte kodlama kartlarımızda bakın sadece görselleri aklınızda, hafızanıza atmanız yeter. Zaten tekte bakınca, bir kere karıştırınca, şöyle bir kere karıştırdım hocam, direkt aklımda kaldı yanıtını en çok alıyorum ve en çok değerlendirme alan Trendyol'da da, e, biliyorsunuz ki ürün bu. Muadili yok, bir benzeri yok, alternatifi yok. O yüzden masanızda olsun. Hemen başlayın, edebiyat korkunuz yenilsin. Şimdi hazır mıyız? Bence hazırız. Ya ama size o kadar çok gerçek soru çektim ki. Gençlerim bizim de bir milyona giden yolculuğumuz var. Yani aynısı çıktığı zaman şöyle bir kanala abone olursanız, hatta şimdi olun yani ne olacak zaten ücretsiz. Ve bu videoyu beğenirseniz ve kanala bir arkadaşınızı getirirseniz de bir milyona giden yolculuğumuzda çorbada sizin de tuzunuz bulunmuş olacak. O yüzden benim için çok çok kıymetli. Evet başlayalım bakalım, ekranlarımız gelsin diyorum ve gerçek sorularımız geldi. Cevaplarını verdim, biraz böyle hızlı olsun, aslında hızlı ilerleyelim istiyorum. İsmimizi soy ismimizi yazalım hemen, Gamze Özdin diyorum, artık tanışıyoruz zaten. YouTube'un en çok soru yakalayan hocası olarak puanımızdan yüz oluyor. Şimdi Bir metin verdim size. Ve metinde anlatıcı ve bakış açısının işlevini belirler diyorum. Yani sizden istediğim şu. Bu metni okuyacaksınız. Yukarıdaki hikayenin anlatıcı ve bakış açısını belirleyerek anlatıcı ve bakış açısının hikayedeki işlevini beraberce yazacağız. Önce bir bakalım, bir okuyalım hikayemizi. Asıl konuşan Hasan'dı. Altı ayda, altı aydan beri susan Hasan. Durmadan, dinlenmeden, nefes almadan, yanakları sevincinden pembe pembe, dudakları taze, gevrek, billur sesiyle biteviye konuşuyordu. Aklına ne gelirse söylüyordu. Eskici hem çalışıyor hem de ara sıra ha ya öyle mi gibi dinlediğini bildiren sözlerle onu söyletiyordu. Artık erişemeyeceği yurdunun bir deresini, bir rüzgarını, bir türküsünü dinliyormuş gibi hem zevkli hem yaslı dinliyordu. Geçmiş günleri, kaybettiği yerleri düşünerek benliği sarsıla sarsıla dinliyordu. Daha çok dinlemek için de elini ağır tutuyordu. Fakat nihayet bütün ayakkabılar tamir edilmiş, iş bitmişti. Demirini topraktan çekti, köselesini dürdü. Çivi kutusunu kapadı, çiriş çanağını sarmaladı. Bunları hep aheste aheste yaptı. Hasan yüreği burkularak sordu. Gidiyor musun? Bakın gençlerim, anlatıcı üçüncü şahıs anlatıcı, yani o şahsı var değil mi burada? Çünkü O, e, o şahsını konuşturuyoruz burada. Bakış açısı ise ilahi bakış açısı. Çünkü hakim diğer bir ismi. Hasan'ın artık e, orada zihninden geçenleri ya da yapı, yapacakları biliniyor. İlahi bakış açısı bu demektir. Orada zihinden geçenler ya da az sonra yapacakları belli olması gerekiyor. Peki ikinci kazanımımıza bakalım, sonra sorumuza geçelim. Metinlerden hareketle dil bilgisi çalışmaları yapar. otuz puan değerinde bir dil bilgisi sorusu geliyor şimdi size. Aşağıdaki dil bilgisi sorularını cevaplayınız dedim. Hadi bakalım. Aşağıdaki, aşağıdaki parçada yer alan yazım yanlışlarını bulunuz ve sözcüğün doğru yazımını belirtiniz istiyorum gençlerim. Evet, bakalım beraber. Orta Doğu'da birçok medeniyet kurulmuş, yıkılmış ve bu medeniyetlerin de bakın bağlaç olan de vurgulu okuyabiliyorsunuz. Yüksek okuyabildiğinizde ya da cümleden çıkardığında anlamın bozulmadığı D bağlaçtır ve daima ayrı yazılır. Bağlaç olan D'de anın T T şekli yoktur, unutmuyorsunuz. Medeniyetlerin de izleri günümüze ulaşmıştır diyoruz. Demek ki bu artık ne dedik? Bağlaçmış dedik ve bunu nasıl yazdık? Ayrı yazdık. Medeniyetlerin de derken buradaki D'nin bağlaç olduğunu görmüş oldunuz gençlerim. Peki ayrı yazdık, tamam. Devam ediyorum. İzleri günümüze ulaşmıştır. Bilim insanları bilim kurgu filmlerini, bakın bilim kurgu ayrı yazılır. Burada bizim K artı K tekniğimiz var biliyorsunuz ki yazım kurallarını asla ezberletmiyorum. Özellikle yirmi bir günde derece kampımda, yani şu kitabımızın kampından ulaşabiliyorsunuz gençlerim. yirmi bir günde derece kampımız var biliyorsunuz ki. Şimdi burada yapacağımız şey K artı K'de yeni anlam var mı yok mu ona bakıyorum. Bilimden mi bahsediyorum? Evet. Bilimsel bir kurgu mu? Evet. Yani K artı K diyorsunuz, eşittir yeni anlam yok diyorsunuz. Yeni anlam olmadığı için de nasıl Yazılıyor? Ayrı yazılıyor diyoruz, tamam mı? Bilim kurgu ayrı yazılır. Bilim kurgu filmlerini aratmayacak bir anlayışla bu bölgede yaşayan medeniyetlerin izlerini sürmüş ve belgesel tadında makaleler kaleme almıştır. Bu makaleler göz ardı edilmeyecek. Şimdi burada göz ardı edilmeyecek ayrı yazılır. Çünkü göz ardı etmekte yeni bir anlam oluşturmadım. Yani dedim ki K artı K dedim eşittir yeni anlam yok dedim. O halde nasıl yazdınız? Ayrı yazdınız. Bilgiler içeren önemli makalelerdir. Orhun Vadisi'nde yer alan Kültigin adı, anıtı Orhun Vadisi derken özel isimden bahsediyorum. Orhun'un O'su büyük oluyor ve vadinin V'si büyük oluyor. Ve buna getirdiğim çekim ekidir vadisinde derken ayırıyorum kesme işaretiyle. Yani şurada bir hata oldu. Orhun Vadisi'nde yer alan Kültigin anıtı bilim insanlarınca nasıl çözümlenmişse bu bölgedeki bazı tabletler, bakın bu bölgedeki derken bu da bu bölgedeki tablet. Bakın sıfat yapan ki artık o zaman bitişik yazarsınız sıfat yapan ki'yi. Bitişik yazmış oldunuz. Tabletler de zorlu bir çalışmanın ürünü olarak çözümlenmiştir. Tamam, ki orada bitişik yazılmış oldu. Peki B seçeneğine bakıyorum hemen. Diyorum ki aşağıdaki parçada ayraçla boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini bir yerleştirelim bakalım. Hadi yerleştirerek gidelim. Bugün Picasso ile Yaşamak filmini seyrettim. Bakın dikkat çekmeye çalışıyorum o filme. O takdirde tırnak içinde aldım. Bugün Picasso ile Yaşamak. Bakın tırnak içine aldınız, filmini seyrettim. Filmde Pablo Picasso'nun sanrılarla dolu aşk dolu hayatı, insan ilişkileri, insanların benzer durum ve olaylara nasıl tepki verdikleri ele alınmakta. Filmde biraz da kübizm akımı. Bakın devamı gelebilir artık. Biraz da kübizm akımı diyorum ve buraya üç nokta koyuyorum. Çünkü artık bunun devamı gelebilir diyorum. İnsan ilişkileri bağlamında sanatsal üretim ve ilişkiler ele alınmasın mı? Bakın soru soruyorsunuz artık. Mami soru ekidir. Aslında ister sözde soru cümlesi olsun ister gerçek, mami, mısın, misin gördüğüm anda soru işaretini yapıyor, yapıştırıyorum. Ele alınmasın mı derken ne yaptım? Soru işaretini koydum. Senaryo yazarı geçmiş dönemin önemli kişisini merkeze yerleştiriyor. Dönemin sanat hareketlerin e, senaryo yazarı dedik. Burada virgül olduğu için buraya artık noktalı virgül koyabilirim. Çünkü sıralı cümleleri ayırdım. Yerleştiriyor. Dönemin sanat hareketlerinde böylelikle işliyor. Bakın burada iki tane yüklem var. Sıralı olduğu için burada noktalı virgül kullandınız. Tüm mesele bu dediniz. Aşağıdaki cümlelerin ögelerini bulunuz demiş. Şimdi bularak ilerleyelim. Kar yağınca ortalığın beyaza bürünmesi kimilerini çok mutlu et, bürünmesi kimilerini çok mutlu ettiğini düşünüyorum. Düşünüyorum yüklem dediniz gençlerim. Hemen yazdınız. Düşünüyorum yüklem. Düşünen kim? Artık ben, değil mi? Düşünen ben, gizli özne. Ee, neyi düşünüyorum?
Kar yağınca ortalığın beyaza bürünmesini, bürünmesi kimilerini çok mutlu ettiğini. Neyi sorusuna bakın cevap verdi. Gördünüz mü? Neyi mutlu ettiğini dedi. O zaman bu da ne oldu? Belirtili nesne olmuş oldu. Neyi, kimi, i sesi var. Belirtili diyorsunuz. Belirtili nesneyi bulmuş olduk diyoruz. Devam edelim. Ee, burada da neyi bulacağız hemen? Evet, devamı da var. Şöyle, kırk yıllık öğretmenlik hayatı boyunca fedakarca emek vererek, sabırla ve sevgiyle yetiştirdiği binlerce öğrencisinin toplumun farklı kesimlerinde başarılı birer birey olması, geçen hafta emekli olan Mehmet öğretmeni hem gururlandırdı hem de duygulandırdı. Şimdi gururlandırdı ve duygulandırdı sizin yükleminiz oldu ve burada ne yaptınız gençlerim? Şöyle yüklem yazdınız ve bunu bölememenizin nedeni burada bağlaçların da olması. Bakın hem hem bağlacı var, bölemediniz. Hem gururlandırdı hem duygulandırdı yüklem. Sonra dediniz ki hem gururlandıran hem duygulandıran ne dediniz? kırk yıllık öğretmenlik hayatı boyunca fedakarca emek vererek sabırla ve sevgiyle yetiştirdiği binlerce öğrencisinin toplumun farklı kesimlerinde başarılı birey olması. Evet, gururlandıran bu. Bakın. O zaman ilk kimle, yani şuraya kadar tabii geçen hafta emekli olanı almıyorsunuz. Bu özne dediniz. Ee, ilk kimle özneyi verdi. Peki kimi gururlandırdı dediğimde geçen hafta emekli olan Mehmet öğretmeni. Bakın kimi, neyi, oradaki i sesi size belirtili nesneyi vermiş oldu. Demek ki bu belirtili nesne oldu diyoruz. Peki şiirde ahengi sağlayan özellikleri, unsurları belirler. Kazanımımız bu. Aşağıdaki soruları şiirlere göre değerlendiriniz demişiz. Şimdi bu önemli. yirmi puan değerinde şiiri verdim. Hatta ben Makber, Abdülhak Hamit Tarhan kodlamasını da en arkada vereceğim size ve bir günün sonunda Arzu, yani Ahmet Haşim'in kodlamasını da vereceğim. Burada Makber'in ölçüsünü, yine bir günün sonunda Arzu'nun ölçüsünü, uyağını, nazım birimini, temasını ve edebi dönemini bulacağız. Şimdi Makber dediğimizde eyvah ne yer ne yar kaldı, gönlüm dolu ahuzar kaldı. Şimdi buradaydı gitti elden, gitti ebede gelip ezelden. Ben gittim o haksar kaldı, bir guşede tarumar kaldı. Baki o enisi dilden eyvah, Beyrut'ta bir mezar kaldı diyor Ahmet Haşim. Ahuzar anlam, ağlama, inleme demek. Kelimelerin anlamlarını da konuşacak olursak haksar toz içinde kalmış demek. Guşe köşe demek, tarumar perişan, karma karışık demek. En iyisi değil, dil gönül demek, gönül dostu anlamına gelir. Şimdi zaten Abdülhak Hamit Tarhan heceyle yazmaz gençlerim. Hangi şiirini verirse versin ne dediniz? Aruz ölçüsü dediniz. Uyaklarına bakalım. Şimdi burada e, yar ve zar kelimelerini aldık. Buraya da bir yazarak ilerleyelim. Şöyle diyelim. Yar ve zar diyelim. Burada iki tane ses benzer oldu. Gördünüz mü? Ağırlar. Yani aslında iki gibi görüyorsunuz ama uzun A olduğu için üç ses okutuyor. Üç ses olduğu için buna diyorsunuz ki bu bir zengin uyaktır diyorsunuz. Yani zengin kafiyedir Diyorsunuz. Kaldı kaldı. Belli bu şekilde ses tekrarları olduğu zaman buna ne diyeceksiniz artık? Redif diyeceksiniz değil mi? Yani yazılışları aynı oldu ve tekrar etti, redif diyeceksiniz. Ee, ezel e, ve e, bakayım yine kaldı kaldı'yı aldık. Tamam. Sonra başka var mı? Hemen bakalım. Ee, gitti elden, el, ezel. Heh, bunu alalım hemen. Burada el ve ezel, ben şuraya bir yazacağım. El ve ezel kelimelerinde de tam kafiye var. Neden? İki ses okutuyor. Bakın el, el. İki ses okuttuğu için buna da ne dediniz? Tam kafiye dediniz. Hemen ben zaten şuraya yazmıştım. Bir de den, ezelden, elden. Buradaki denler nedir biliyor musunuz? Haleki. E, ayrılma çıkma haleki aynı görevde olduğu için bu denlere de ne dediniz artık? Redif demiş oldunuz. Tamam mı? Rediftir dediniz. Peki nazım birimi e, bentlerden oluşuyor. Beşten fazla olunca bent oluyor. E, kaçlık bent sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekizlik bent. Temamız ölüm. Çünkü eşi Fatıma Hanım'ın ölümü üzerine yazıyor. Edebi dönem Servet-i Fünun. Yani Abdülhak Hamit Tarhan zaten Servet-i Fünun dönemi sanatçısı olduğu için Servet-i Fünun e, demiş oluyorsunuz. Bir dakika, Servet-i Fünun değil. Burada bir yanlışlık yapmışız sanıyorum. Abdülhak Hamit Tarhan hangi dönem? Tanzimat iki diyeceğiz gençlerim. Servet-i Fünun değil. Edebi dönem Servet-i Fünun özelliği gösteriyor diyebilirsiniz, tamam mı? Yani şiir Servet-i Fünun özelliği gösteriyor diyebilirsiniz. Ama şöyle yazalım bence. Servet-i Fünun özelliği gösteriyor şiir ama Abdülhak Hamit Tarhan deyin. Mesela şurada yazın Abdülhak Hamit Tarhan. Burada deyin ki Tanzimat ikinci dönem. Hani hangi dönemdedir Abdülhak Hamit Tarhan Tanzimat ikinci dönem ama şiirde tabii ki hem ikinci dönem hem de Servet-i Fünun özelliği görüyoruz. Peki bir günün sonunda Arzu. Çok severim bu şiiri. Ezbere de bildiğim bir şiir. Hafızamda olan bir şiir. Şöyle diyor Ahmet Haşim. Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan. Güller gibi. Sonsuz iri güller. Güller ki kamıştan daha nalan. Gün doğdu yazık arkalarında diyor. Fecr tan. Zaten tan kızıllığında dışarı çıkar. Ee, genel olarak kendisini beğenmediği için başım şiiri var biliyorsunuz ki onun. Nümayan meydanda olan demek görünen, nalan inleyen inci demek. Şimdi zaten Ahmet Haşim heceyi köylü vezni olarak adlettiği için bütün şiirlerinde aruz ölçüsü kullanır gençlerim. Ee, sonra uyakları bulalım hemen. Halka demişiz. Nümayan, güller, arka. Tamam, bakın halka ve arka yazın hemen siz de. Halka ve arka dediniz. O zaman burada K, K sesleri gördünüz mü? K sesleri olduğu için burada ne okuttunuz siz? Tam uyak okutmuş oldunuz. İki ses benzerliği olduğu için. Larında larında ekler aynı. Ekler aynı olduğu için larındaya ne dediniz artık? Redif demiş oldunuz. Çok güzel. Bir de E, nümayan ve nalan. Hemen onları da şuraya ben yazmak istiyorum. Nümayan derken burada bir ağın sesi. Tabii ki uzun A olunca o iki ses okutuyor. Toplamda üç ses var. Bir de nalan dediğimiz zaman şöyle yazalım hemen. Nalan dediğimiz zaman burada da ağın sesi var. Yani üç ses okutuyor toplamda. Dolayısıyla buna da ne dediniz? Zengin kafiye demiş oldunuz üç ses okuttuğunuz için. Peki yine bent, çünkü beşten fazla olunca bent oluyor. Burada toplamda bir, iki, üç, dört, beş, beşlik bent dediniz. Yine ölüm var. Burada Fecrati, tabii Ahmet Haşim Fecrati sanatçısıdır. Fecrati'nin en sadık temsilcisidir. Fecrati bir topluluk biliyorsunuz ki bir beyannameyle ortaya çıkıyorlar ama en uzun soluklu kalan ve en çok eser veren Ahmet Haşim oluyor gençlerim. Peki gelsin bakalım dördüncü sorumuz. Ee, kazanımımız şu: şiirdeki mazmun, imge ve edebi sanatları belirleyerek bunların anlama katkısını değerlendirir. Aşağıdaki şiirde imge ve edebi sanatları belirleyeceğiz. Bakın ben size Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiirini verdim. Bir beraber okuyalım. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bizim diyarımız da binbir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. İncinir düz caddede dağda gezen ayaklar. Sen kubbesinde ince bir mozaik arar da gezersin kırk asırlık bir mabedin içini. Bizi sarsar bir sülüs yazı görsek duvarda, bize heyecan verir bir parça yeşil çini diyoruz. Şimdi imgeleri bulacağız. İmgelerde diyar, bahar, ayaklar, kubbe, mozaik, mabet ve sarsmak. Bunlar imgedir gençlerim. Ee, ve edebi sanatlara baktığımız zaman bahçe, çiçek, bizim diyarımız ve binbir bahar istiaredir. Şimdi şöyle ki bakalım hemen, istiare benzeyen kelimesiyle açılıyor. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek derken aslında orada kastettiği İşte e, bizim diyarımız, diyarımız da binbir baharı saklar. Yani bizim e, ülkemizde ve bizim memleketimizde de başka güzellikler var. Farklı güzelliklerden bahsediyor ancak onu söylemediği için istiare oluyor. Yine sen ve biz derken, dağda gezen ayaklar derken, kubbe, mozaik ve sülüs yazı derken mecazı mürsel. Benim mecazı mürseli bulma tekniğim var. Sola at sağ çek tekniği, S artı S tekniğimiz. Mesela burada diyoruz ya, bir tanesini örnek göstereyim. İncinir düz caddede dağda gezen ayaklar. Şimdi ayağı sola attınız. Sola at dediğimde aklınıza gelen ilk anlamı yazıyorsunuz. Çünkü sol taraf sizin tanım alanınızdır, tamam mı? Sağ taraf ise sizin bağlam alanınızdır artık. Aklınıza gelen ilk anlamı yazdınız. Tanım alanında incinir düz caddede dağda gezen ayaklar derken ayak bir uzuvdur, değil mi? Yazdınız. Aslında e, incinen o insanın bedenidir. Yani ben size parçayı söyledim, bedenini kastettim. Dolayısıyla kelime solda ve sağda farklı. Farkı yaratan mecaz gibiydi düşündürmedi. Mecaz-ı mürsel ad aktarması olmuş oldu diyoruz gençlerim, tamam mı? Yine Kubbe, mozaik, sülüs yazıda da mecazı mürsel vardır dediniz. Peki devam edelim. Metinde milli, manevi, evrensel değerler ile sosyal, siyasi, tarihi ve mitolojik ögeleri belirler. Burada da yine on puan değerinde ben bu metindeki, bu şiirdeki milli ve manevi değerleri isteyeceğim. Şimdi Millet Şarkısı isimli bir şiir verdik Fikret'in. Hem milli değerler hem de manevi değerleri bir yazalım bakalım beraber. Şöyle diyor Fikret: çiğnendi, yeter, varlığımız cehl ile kahre. Doğrandı mübarek vatanın bağrı sebepsiz. Birlikte bugün bulmalıyız derdine çare. Can kardeşi, kan kardeşi, şan kardeşiyiz biz. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak, yaşa, ey sevgili millet yaşa, var ol. Gel kardeşim, annen sana muhtaç, ona koşmak, koşmak ona kurtarmak, o bir bahtı vazifen. Karşında göğüs bağır açık ölgün yatıyor bak. Onsuz yaşamaktansa beraber ölüş ehven. Her an o güzel sineyi hançerliyor iller. İmdadına koşmazsak eğer mahvı mukarrer. Milli değerler dediğimizde burada vatan ve millet bizim artık milli değerlerimiz oluyor. Manevi değerlerimiz nedir gençlerim? Kardeş, hak, anne ve mübarek burada artık manevi değerlerimizi oluşturmuş oluyor diyoruz. Peki son sorumuz artık. E, aşağıda bir örneği verilen Milli Edebiyat dönemi şiirini ve özelliklerini dikkate alarak vatan, özgürlük, şehitlik temalı en az iki dörtlükten oluşan şiir yazınız. Bu yorumu okumuştum, bu yorumu okumuştum. Hocam bir şiir yazmamızı istiyor hocamız dediniz. Ben de aslında ona istinaden umarım bu şiir çıkar. Hadi bakalım yüzler alınsın. Ee, bu, bu, bu yorumu okudum yani. <laughs> Benzer soru gelecek galiba, aynı kağıtta gelebilir. Aşağıda bir örneği verilen Milli Edebiyat dönemi şiirini ve özelliklerini dikkate alarak vatan, özgürlük, şehitlik temalı en az iki dörtlükten oluşan bir şiir yazınız. Şiir yazarken ana duygunun verilişi ve temaya uygunluk ile noktalama ve imla kurallarına dikkat edeceğiz. Şimdi Mehmet Emin Yurdakul'un gençlerim, ne yaptım ben size? Mehmet Emin Yurdakul'un bir şiirini verdim. Yine buna benzer artık vatan, özgürlük ve şehitlik temalı bir şiir yazmanızı isteyeceğim. Şimdi okuyalım şiirimizi. O vakitler demiştin ki ey Hayrettin, ey Hızır, Müslümanlık kardeşliktir, garbı şarkılı yapmaktır. Haydi sedef kumsallara yelkenlerin açılsın, ay yıldızlı bayrakların gölgeleri saçılsın. Çünkü bizler serencamı destan olmuş erlerdik. Talihlerle dövüşmeyi oyun etmiş askerdik. Ülkelere yeni doğmuş fikir gibi yürürdük. İstikbali iki kutbun arasında görürdük. Mehmet Emin Yurdakul'un bu şiiri. Şimdi Buna benzer bir şiir yazıyorum. Diyorum ki toprağında bin bir şehit yatan, bu vatan için toprağa düşen, kim var denildiğinde arkasına bakmayan Anadolu'nun eşsiz kahramanlarına selam olsun. Kara Fatmalar yazdı bu destanı, yer gök duyuldu Türk'ün feryadı, çatlamıştı artık milletin sabır taşı, bu toprak için toprağa düşenlere selam olsun diyoruz gençlerim. Evet, sınav süreniz kırk dakika, zaten yüzüne aldınız. Evet, nasıldı, beğendiniz mi? Sizin kazanımlarınızı çok içeriyor biliyorum. Yorumlarınız işte o yüzden önemli. Siz yazdıkça ben hazırlıyorum ve geliyor gerçek sorular gençlerim. Dolayısıyla dolayısıyla hani ne çıkacak hocam? Hala yazın, hala yani yorum atın. Ee, şu çıkacak, şuna da hazırlar mısınız? Ben hemen ne yapacağım? Size çekmiş olacağım. Ama önce hani dediğim gibi bir, bir kodlama yap- yapacağım. Çünkü yazar eser size çok geliyor. Ben ezberletmeyeceğim size. Özellikle Ahmet Haşim, değil mi? Abdülhak Hamit Tarhan bizim ana e, karakterlerimiz. Onları çok çok seviyorlar. Yine Tevfik Fikret. Bakın hepsi var. Yani e, dediğim gibi e, bir film afişi gibi e, bu kodlama kartları en çok aldığım yorumlardan bir tanesi. Ve Trendyol'da şeye de bakarsanız, e, puanına da bakarsanız dört nokta sekiz. Ha hocam niye beş diyeceksiniz? beş değil, başta beşti. Şöyle bir durumumuz var. Ben kartlarda hep hediye gönderiyorum. Ama bu kartlar elli bin satıldı. Şu an elli bin öğrencinin masasına elli bin tane hediye gönderemediğim için. Ama böyle bir iki bin tane falan hediye gönderdim. E daha da geldikçe gönderiyorum biliyorsunuz ki. Tabii öğrenciler hocam çok beğendik ama hediye gelmedi diye bir iki puan falan kırıyorlar. Yani tabii onlara da bazen hak verebiliyorum. Ama dediğim gibi bana gelen bütün hediyeler biliyorsunuz ki P R paketleri geliyor bana markalardan. Bu arada markalardan P R paketleri gelen tek öğretmenim. Ve ben de size gönderiyorum gençlerim. Hepsini o kadar çok gönderdim ki açın bir Trendyol'da yorumlara bakın. Bir neler göndermişim. Düzleştiricilerden parfümlere, ondan sonra ajandalara, kalemlere, romanlara, yani şu an aklınıza gelebilir ya şampuana kadar, yüz yıkama jeline kadar, kremlere kadar, e, ya o kadar çok ki bir bakın, bir göreceksiniz zaten. E, hala şimdi yeni, bu arada burada da duyurusunu yapayım. Siz de katılın mutlaka. Ben edebiyat video ders kitabı yazdım otuz günde ve birkaç güne matbaadan gelecek ve yepyeni bir kamp başlatacağım. Çok net bir kamp olacak ve yine tıpkı Edebiyat Cep'te gibi her öğrencinin masasında olacak. Bu arada Edebiyat Cep'te'nin aynı bir filmde de böyle I M D B puanı vardır ya. İşte o puan çok yüksek bizde. Dolayısıyla gençlerim Edebiyat Cep'te cebinizde olmalı ve yeni edebiyat kampımda da yeni hediyeler geliyor. Bu arada akıllı saate kadar veriyorum yani o derece kulaklık falan ve çok seviyorsunuz, çok beğeniyorsunuz. Hadi gelsin bakalım. Şimdi Ahmet Haşim'e dedik ya, yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan. Güller gibi. Sonsuz iri güller. Güller ki kamıştan daha nalan. Gündoğdu yazık arkalarında şiirini verdim. Şimdi şöyle bir kodlamamızı yapalım. Dersin nihayet erdirelim. Ne görüyorsunuz gençler? Ahmet Haşim dediğinizde kafası vücudundan büyük bir adam resmettim. Sadece resme bakın, gözlerinizi kapayın.
O resim sanatçının eserlerini veriyor size. Öyle, öyle kodlama. Bakın, gözünüzü kapattınız ve eserler gözünüzün önünde. Kafası vücudundan büyük, üzgün bir adam var ve içerisi loş. Çünkü daha çok böyle tan vaktinde dışarı çıkmayı seven bir adam var. İçerisi böyle karanlık ve üzgün, hüzünlü, melankolik biri var. Çünkü diyor ki melali anlamayan nesle aşina değiliz diyor. Şimdi o zaman gelsin kodlama. Diyor ki başım o kadar büyük ki ne gölde yıkayabiliyorum ne de askerde piyale oldum. Hayalimde bir aşkım bile yok. Gün sonu arzum hep budur. Az önce gün sonu bir günün sonunda arzuyu da okudum ya size. İşte bu kadar. Kafası o kadar büyük ki ne gölde yıkayabiliyor bu kafayı, çok büyük, ne de askerde piyale olabilir. Şimdi askerde böyle piyale olabilmek için belli fiziksel koşullara sahip olabilmelisiniz ya. Bu büyük başla olmuyor diyor. Ee, hayalimde bir aşkım bile yok. O yüzden gün sonu arzum hep budur, hayalimde bir aşkım olsun diyor. Ahmet Haşim'in Başım şiiri işte buna istinaden bu görseli bize yaptırdı. E, ressamımıza çizdirdi. Diyoruz ki Başım şiiri çok popüler. Merdiven şiiri işte ne diyoruz gençlerim? Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak diyor. Yine piyale olamamıştı, hani kafası büyüktü. Hayalimde bir aşkım bile yok. Gün sonu arzum budur. İşte bir günün sonunda arzusu da önemlidir. Yine göz saatleri de oldukça önemlidir diyorum ve dersimi nihayete erdiriyorum. Nasıldı? Gerçek sorular. Güzeldi bence de. Gerçekten gelecek. Evet. Çok iyi. Şimdi küçücük bir beğeninizi alabilir miyim? Kana, bu, bu videoyu böyle arkadaşlarınıza atar mısınız? Biraz böyle bir hadi, hadi bakalım şu bir milyona beraber gidelim. Bir milyona giden yolculukta deyin ki Türkçenin matematiğinde benim de katkım var. Ne kadar güzel, ne kadar büyük bir gurur. Bu gururu yaşamanızı çok isterim. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç edebiyat yazılısında yüz alarak bizimle. Yalnızca bizimle, hep bizimle. Çünkü gerçek sorular sadece bizimle. Başka yerde dolanmanıza gerek yok. <laughs> Vakit kaybına asla gerek yok.